Şanlıurfa'da polis uygulama noktası kurup kimlik kontrolü yaptı. Durdurulan araçlardan birinde aranan bir kişinin olduğu ortaya çıktı. Ekip onu gözaltına alırken indiği otomobilin sürücüsü gaza basıp kaçtı ama o kaçış çok uzun sürmedi. Sıcak anlar kameraya da yansıdı.
Uygulama noktasında durmayıp kaçtı, polis havaya ateş açtı. Şanlıurfa Birecik'te polis uygulama noktası kurdu, şüpheli araçlar durduruldu. İşte onlardan birinden indirilen kişinin de arandığı ortaya çıktı. Şüpheli gözaltına alınıyordu. Aracın sürücüsü ise o anda gaza bastı. Polisler uyarı ateşi açsalar da durmadı. Ekipler kaçan aracın peşine düştü. Kovalamaca sadece iki kilometre sürdü. Otomobilde üç kişi vardı. Üçü de gözaltına alınıp emniyete götürüldü.